Bu bir kapı önü sensörü. Burası, şu gördüğünüz yer hassas, insanı görünce, ışık görünce tepki veren bir fotosele sahip. Bizim aletimiz üç tane buton pille çalışıyor ve böyle bir kapak var. Neye yarar? Mesela bir iş yaparken sizi uyarır. Mesela bir yerde bir şey yapıyorsunuz, içeri giren çıkanı veya bir düşmanınız var mı? Veya bir e, reyonda e, müşterinin nereye girdiğini ya da işte içeride bir şey dolduruyorsunuz, içeri bir arkadaşınız geldi. Bir tane zinet eşyalarınız var. Onun üstüne koyarsınız, çocukların içeri dalıp dalmadığını anlayabilirsiniz. Ya da kapının önünden geçenleri e, yani uyarmış olur. Burada bir insan var. Şimdi önünden geçelim. Bakalım ne yap? Bak, bakın önünden geçiyorum. Geçtim. Şimdi bir daha geçiyorum. Yani beni görüyor. İnsan görmediği zaman sessiz. Ama şu anda mesela geçeceğim önünden. Yani şu sensör. Bu sensör çok hassas olursa şu kısmı küçültebilirsiniz. Karartırsanız daha hassasiyeti gider. Gayet e, hassas bir ayarda ilginç bir alet.